Es reicht, Naime. Ne yapıyorsun? Sei nett. Sen benimsin.com. Du folgst mir seit der Schule. Aşırı seviyorum seni hocam. Das geht nicht. Du langweilst mich. Senin o kara, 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 kara gözlerin var ya. Lass mich in Ruhe. Vergiss bloß nicht, dass ich deine Lehrerin bin. Seni o gün gördüm hocam. Böyle gidiyorum. Tabii böyle yürüdüğüm için yol bitmiyor. Ondan sonra mahalledekilere selam veriyorum. Toraman amcanın kafaya bir yapıştırıyor. Böyle iki tane. Burnu kanadı, yere düştü. Ondan sonra apartmanın kapısını açtım. Küt diye bir kapattım. Bütün apartman ayağa kalktı. Ondan sonra sana bir makarna pişireyim dedim. Fiyonk mu olsun, o mu olsun diye düşündüm. İkisini karıştırdım, altını yaktım. Salçayı da içine foşo boşalttım. Karıştırdım, karıştırdım. Daha pişmeden ağzıma attım. Ağzım yandı, aa dedim. Ondan sonra içine biraz yoğurt koydum. Kafadan aşağı boşalttım. Gülsem güzel olur da neyse, boş ver. Ich habe schon viele nette Schüler. Onlarla da arkadaş olurum. Gibt es sonst keine Schüler außer dich? Onlar benimle arkadaş olmak istemezse evlerini belirlerim. Kulaklarına yapışırım. Benim hocam olduğunu söylerim. Yaşamsal döngülerini kitlerim. Was? Bela olurum.com. Dann werde ich in eine andere Schule arbeiten. Kaydımı da oraya alırım .edu. Ich ziehe in eine andere Stadt. Engeller mesafe değil ki aşk yoluna .org. Hallöchen.
Hocam hayrola, peşinizde hayranlarınız var.
Ya sorma ya. Bela ya. Bilal'in başının etini yedi, sıra bende.
Hocam Naime size saydırıyor saydırıyor, siz kısacık cevaplar veriyorsunuz. Hayrola, Naime'den korktunuz mu?
Yok canım, ne korkacağım. <laughs> Onlar kısa cümle değil canım, emir cümlesi. Aa, bugün sizinle emir cümlelerini işleyelim. Haydi bakalım. Çok şanslısın bugün de. Dersimize geçmeden önce yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı da lütfen unutmayın. Almanca emir kipinin adı Der Imperativ. Emir kipleri nerede kullanıyoruz? Emir verirken, tavsiye verirken, talimat verirken, rica ederken biz emir cümlelerini kullanıyoruz. Emir kimlere verilir? Karşıdaki arkadaşına emir verirsin. İkincisi, karşındaki kişiler iki veya daha fazla ise onlara da emir veririz. Ve son olarak, üçüncü olarak karşımızdaki insana nezaket formuyla emir vermek istiyorsak kapıyı açınız, geliniz. Peki bunu tahtamızda bir netleştirelim. Evet arkadaşlar, işte emir kipi, der Imperativ. Almanca'da emir kipini 3 şahıs üzerinden gerçekleştiriyoruz. Du, sen, ihr, siz, sie, siz. Nezaket formu olan sie. Peki arkadaşlar, kommen fiili üzerinden gitmek istiyorum. Kommen gelmek anlamına geliyor biliyorsunuz. Du kommst, sen geliyorsun. Biz emir vereceğiz, gel diyeceğiz. Du'yu attık. ST'yi attık.
Hocam geriye ne kaldı?
Merak etme, bir şeyler kaldı. İşte arkadaşlar, geri kalanı yazdık. Komm, gel. Emir cümlelerin sonuna ünlem işareti koymayı lütfen unutmayalım. Aa, lütfen demişken emir cümlelerimizin başı ya da sonuna bitte, rica etmek, lütfen anlamına gelen kelimeyi kullanırsanız cümle biraz daha yumuşacık olur. Askeri eğitim almıyor ya da vermiyorsanız bunu kullanalım lütfen. Ihr kommt, geliyorsunuz. Gelin diyeceğiz. Burada atacaklarımız da arkadaşlar sadece bu. Bu kadar. Kommt, gelin. Çıkın çıkın gelin. Geldik nezaket formuna. Sie kommen, geliyorsunuz. Şimdi biz burada bir şey atmıyoruz. Nazik olalım arkadaşlar. Nezaket formunda bir şey atmıyoruz.
Peki hocam ne yapacağız? Bırakacağız mı öyle?
Sayılır. Şey yapalım, yer değiştirelim.
Nasıl yani?
Yani şu ve şu yer değiştirse nasıl olur acaba?
Kommen Sie mi?
Evet. Kommen Sie. Bir de bu cümlelere bitte kelimesini ekleyerek yapalım mı? Komm bitte. Gel lütfen. Bitte komm da olur. Lütfen gel. Kommt bitte. Gelin lütfen. Bitte kommt. Lütfen gelin. Kommen Sie bitte. Geliniz lütfen. Bitte kommen Sie. Lütfen geliniz. Nasıl durumlar? Biraz oldu mu?
Hocam sanki.
Biraz alıştırmaları arttıralım o zaman. Hadi. Hadi sagen fiiliyle yapalım. Söylemek. Evet, durum bu. Du sagst, sen söylüyorsun. Ihr sagt, siz söylüyorsunuz. Sie sagen, siz söylüyorsunuz. Peki arkadaşlar nerelere atacaktık? Hadi du ile başlayalım. Çalışkanlar benden önce tahmin edin. Bekliyorum. Az çalışkanlar da beni bekleyin. Hazır mısınız? Bu kadar.
Sag, söyle. Sag bitte. Söyle lütfen. Ihr sagt. Ne yapıyoruz? Evet, ihr attık. Sagt bitte. Söyleyin lütfen. Sie sagen.
Hocam biz bu nezaket formunda nazik davranıp kimseyi üzmüyorduk değil mi?
Evet, aynen öyle. Attığımız bir şey yok. Yer değiştiriyoruz. Yer değiştirin lütfen. Nazik olalım. Sagen Sie bitte. Söyleyin lütfen. Achte bitte. Dikkat et lütfen. Arkadaşlar burada birkaç tane dikkat etmeniz gereken istisna durumlar var. Emir cümlelerinde düzensiz bir fiil kullanacaksak ve bu umlaut aldıysa o umlaut'u da düşürüyoruz. Nasıl mı? Bakalım. Arkadaşlar schlafen uyumak. Bu düzensiz bir fiil. Schlafen'ın du'yla çekimi bu şekilde. Du schläfst. Sen uyuyorsun. Uyu demek için ne yapıyorduk? Du'yu attık arkadaşlar. ST'yi de attık. Bitti mi? Bitmedi. Umlautumuz var. Onu da atıyoruz. Geriye kalan schlaf. Uyu. Hadi bir sonraki özelliğe de bakalım. Arkadaşlar biz Almanca'da fiilleri düzenli, düzensiz ve ayrılabilen olarak öğrenmedik mi? Öğrendik öğrendik ya, hatırlamayanlar önceki videolarımıza bir göz atsın. Arkadaşlar zuhören birini dinlemek, birini bir şey dinlemek. Peki ayrıldığı kısım neresi? Zu. Biz bu ayırdığımızı ne yapıyorduk? Garibimi alıp cümlenin en sonuna atıyorduk. Geriye kalan hören'ı da şahıs zamirimize göre çekimliyorduk. Du hörst zu. Sen dinliyorsun. Ihr hört zu. Siz dinliyorsunuz. Sie hören zu. Siz dinliyorsunuz. Hadi bunu emir kipine çevirelim. Du gitti. ST gitti. Hör zu. Dinle. Ihr hört zu. Ihr'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Sadece bunu atıyorduk. Hört zu. Dinleyin. Sie hören zu. Attığımız bir şey yok. Yer değiştireceğiz. Hören Sie zu. Dinleyiniz. Arkadaşlar haben, sein hep özel fiil olarak kalmaya devam edecek. Burada da özelliğini gösteriyor. Bunları ekstra ezberleseniz çok iyi olacak. Haben sahip olmak, sein de olmak fiiliydi. Arkadaşlar ben du ve st'yi atarsam geriye h kalacak. Bu da çok anlamsız olacak. Siz en iyisi buna hab deyin. Hab keine Angst. Korkma gibi. Ihr habt'ta ihr gidecek arkadaşlar. Geriye habt. Habt keine Angst. Korkmayın. Haben Sie keine Angst. Korkmayınız. Arkadaşlar sein fiiline biraz daha dikkat edelim. Du bist için sei, sei nett, nazik ol. Ihr seid, seid, seid nett, nazik olun. Sie sind, Seien Sie nett. Nazik olunuz.
Hocam bu ne yine ya? Yine mi istisna?
Evet, bu son istisna. Bundan sonrasını artık sen çalışırsın. Arkadaşlar, bir fiilin kökü D, T, M, N ile bitiyorsa kök ile çekim eki arasına E harfi geliyor. Neden? Okunuşu kolaylaştırmak için. Arkadaşlar, rechnen hesaplamak demek. Biz bu N ekini atıyorduk. Geriye kalan kökümüze eklerimizi getiriyorduk çekimlenirken. Ama gördüğünüz gibi burada bir E harfi almış. Neden? Çünkü kökümüz N harfiyle bitiyor. Du rechnest. Sen hesaplıyorsun. Peki sen hesapla derken ne yapacağız arkadaşlar? Du'yu ve st'yi atacağız. Bu eklenen E ise emir cümlesinde kalmaya devam edecek. Rechne, hesapla. Du findest. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi n'i attık, kökü D ile bitiyor. O zaman biz çekimlerken araya E harfi koyacağız. Du findest, buluyorsun. Bul demek için du ve st'yi attık. E kalmaya devam ediyor. Finde, bul. Bitten, rica etmek. N'i attık. Gördüğünüz gibi kökü T ile bitiyor. Demek ki çekimlenirken biz araya bir E harfi koyuyoruz. Du ve ST gitti. E emir kipinde kalmaya devam ediyor. Bitte, rica et. Atmen, nefes almak. Arkadaşlar, N gitti. Kökümüz M ile bitiyor. Biz kaynaştırma E'sini koyduk. Atalım bakalım. Atme. Nefes al. Meine beste Wünsche ist für euch, sei glücklich, bleibt gesund. Auf Wiedersehen.